Heh. Oh.
Ah.
E anlatmadın. Ne yaptılar? Ha? Sevindiler mi seni görünce?
Aa çok. Nasıl sevindiler hem kendilerine gelemediler sevinçten biliyor musun?
<laughs> Özlemişler tabii.
Çok. Çok. Biliyor musun? Galiba çoktan alışmışlar benim yokluğuma.
Bu mümkün değil Gülben. Bak mümkün değil. Ben mesela seni iki dakika görmesem kalbim kazınıyor.
Ya.
Ya şimdi de midem kazınıyor ama. Ne güzel yapmışsın. Oh be, eline sağlık aşkım benim.
Kusura bakma. Başka bir şey yapamadım. Bugünlük idare et, bir daha olmaz.
Nasıl yapacaksın ki zaten? O kadar yoldan geldik. Ben sürekli öyle sofrayı donatmanı falan beklemiyorum zaten.
Neden? Ben olsam beklerdim. Bari bunu becersin derdim. Neyse ver su koyayım.
Ben koyarım.
Esat lütfen ya ne olursun bari bunu yapma çünkü sen böyle yaptıkça ben, ke- ben kendimi çok kötü hissediyorum. Bırak işe yarayayım lütfen.
Yarıyorsun zaten hayatım. İyi tamam. Tamam al koy. Sen koy. Kızmazsan bir şey söyleyeceğim Gülben.
Söyle tabii.
Bu akşam sen yatakta yat, ben kanepede uyuyayım tamam?
Olmaz.
Boynun tutulmuş hayatım, o yüzden söylüyorum bunu.
Olmaz Esat, olmaz dedim. Benim suçum, orada ben yatacağım o yüzden. Balayını da zehir ettim zaten sana.
Hayır ya. Ne demek o? Ben gayet mutluyum. Ne güzeldi, baş başa kaldık işte.
Evet, ayrı odalarda.
Gülben, beni alacaktan olarak görme, olur mu? Sen bana herhangi bir şey borçlu değilsin.
Değil miyim? Ben sana gerçek bir evlilik borçlu değil miyim yani?
Tamam. Madem gerçek bir evlilik borçlusun, şu an hemen ödeyebilirsin bunu. Hemen şimdi.
Ne iyi? Ne? E, Esat ya niye böyle bir şey şimdi?
Boynuna biraz masaj yapayım senin, olur mu?
Ha? Aa, boynuma mı masaj yapacakmışsın?
Hı hı. Sağlık masajı. Ben futbol oynarken öğrenmiştim biraz, anlarım o işten.
Şey ama ama o kadar direksiyon kullandın ya hani ne bileyim ko- kolun ağrımıyor mudur? Ağrıyordur.
Ağrımıyor. Ağrırsa da ağrır. Ne olacak? Tamam bak eldiven de takarım. Bekle sen. Bekle.
Nereye?
Bekle.
Nereye?
Hı. Hı. Hı.
Şey yok vallahi hiç gerek yoktu ki.
Tamam. Bak eldiven de taktım. Dur şimdi. Heh. Sen ağrırsa söyle bana, tamam mı?
Hı hı.
Gülben.
Hı.
Sıkma canım kendini, iyi gelmez o zaman.
Esat ben e, yani ben şimdi hayatımda ilk defa bir masaj yaptırıyorum. İlk defa böyle başka bir el omzuma dokunuyor. Yani biraz biraz gerilebilirim. Ya bırak gerileyim yani ben şu an.
Tamam. Tamam sen geril, ben açarım.
Aa ne yapıyorsun? Sadece boyun demiştin.
Canım bir, bir, bir izin verir misin? Bir rahatlasın.
Veririm. <laughs> Veririm tabii ki. Niye vermeyeyim de böyle olmadı ki. Aç açına açsın benim hiç içime sinmiyor. Yani yemeğini yesen. Devam ederiz sonra vallahi ederiz. Hadi. Hiç soğumasın şey olmasın yemeğin aman.
Tamam.
Hah, hadi.
Peki. Öyle olsun.
Tamam ver onu. Ver onu sen bana. Ay yavaş.